Herkese selam. Bugün sizlere YouTube'dan 10.000 görüntülenme başına kaç para kazanabileceğinizi anlatacağım. Şu an sağ üstteki çıkan kartta 1000 görüntülenme başına ne kadar para kazandığımı anlattım. Bu videoda da 10.000 görüntülenme başına ne kadar para kazanacağımı anlatacağım. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip aşağıdan sıradaki yorumlar kısmına sırada hangi videoyu çekmemi istediğimi yazarsanız çok iyi olur. Ve bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşarak herkesi bilgilendirmek için arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir duyuru daha yapmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim ki YouTube'dan hani belli görüntülemeler başına işte hani paralar kazanılıyor. Bu videoda da ben size 10.000 görüntülenme başına ne kadar para kazandığımı gösterdim daha doğrusu. Hepsi kanıtlı bir şekilde, bakın şu an alt tarafta Google Chrome açık zaten, orada göstereceğim. Videoya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Eğer çok büyük umutlarınız varsa <laughs> boşuna izlemeyin. Kapatın videoyu. Her neyse, şimdi hemen geçelim. Videoyu çok uzatmaya gerek yok. Bir saniye. Tüm istatistikler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu videom, onu da bir göstereyim. Hangi videom 10.000 izlenmiş. Belki inanmayanlar vardır diyeceğim. Zaten burada görünüyor. Instagram filtreleri nasıl yapılır diye bir video paylaşmıştım YouTube'da. Bir saniye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu videom. Şöyle biraz göstereyim mi? Bakın Fethi Karatepe, gördüğünüz gibi şu videom 10.160 görüntülenmiş. Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> istatistikleri, görüntülenme 10.000, izlenme süresi 143 saat. Bu videodan bana gelen abone 18 ve tahmini gelirim 0,13 dolar, 0,13 dolar. Yani şöyle söyleyeyim, tabi bu videoda bazı kriterler vardı, yani YouTube gelirini düşürecek. Tabi en başta arkadaşlar 10 dakikanın altında bir videoydu, 3 dakika bir videoydu. 10 dakika üzerinde bir video olsaydı tahmini hemen hemen bu videodan 1000 görüntülenme başına 0.30 kazandığımı varsayarak bu videodan hemen hemen 1,5 lira falan kazanabilirdim. Ancak 10 dakika altı olduğu için 3 dakikalık falan bir videoydu. O yüzden tahmini gelirim 0.13. Şöyle göstereyim mesela, bakın 10,2 bin 10.160 görüntülenmeydi. Az önce gösterdim. Şöyle gelir kısmına bakalım. Bakın oynatmaya göre diyor. Yani BGBM dediği şey arkadaşlar 1000 görüntülenme başına maliyettir. 1000 görüntülenme başına maliyet 0,53'tür. Şimdi şöyle bir saniye, şuradan hemen bir hesap makinesini bir açalım ve bir hesaplama yapalım.
Şöyle hesap makinesine aldık buraya. Şöyle alalım. Şimdi bakın 0 virgül oluyor değil mi? Şöyle şuraya alalım. Biraz da küçültelim. Evet bakın şimdi 0,53 çarpı şöyle buraya koyayım. 10 kaçtı? 10.120 idi galiba. 10.120 eşittir 5,5363 diyor burada arkadaşlar. Tabi bu hani 10 dakika üzeri olsaydı 5 lira işte 363 kuruş virgül işte 6 ne kadarsa 5 işte 5,5 lira falan kazanacakmışım hemen hemen. 5000 dediğine bakmayın. 5 lira işte 5,5 lira kazanacakmışım. Tabi bu hani YouTube'un standart verilerine göre bir para miktarı olduğu için hani tüm şartlar mesela uygun olduğu zaman, 10 dakika üzeri olduğu zaman, videolar, reklamlarınız izlendiği zaman, koyduğunuz reklamları işte reklam koyduğunuz yerlerde izlendiği zaman ki para miktarıdır 5,63 TL dediği şey, dolar dediği şey. Tabi dediğim gibi hani videom hem 10 dakikanın altında hem de hani reklam da biz koyamıyoruz. Sadece videonun girişinde bir tane reklam oluyor, o kadar. Başka da bir yerde reklam koyamıyoruz hani ortasında veya işte ne bileyim ikinci, üçüncü, beşinci dakikasında. Ve bakın tahmini para kazanılan oynatma sayısı ise arkadaşlar 1100 görüntü, 1100 izlenme, yani son 1100 izlenme civarında ben para kazanmışım. Daha doğrusu 1100 görüntülenmede ben para kazanmışım. 10.000 görüntülenmenin çoğunda para kazanmamışım. Öyle söyleyeyim. Şimdi genel bakış kısmına da tekrar bakacak olursak şöyle genel bakışa girdik. Tahmini gelirimizi 0,13 olarak gösteriyor. Yani dediğim gibi eğer ki 10 dakika üzerinde bir videomuz olsaydı, yani daha doğrusu bu video 10 dakika üzerinde bir video olsaydı hemen hemen 5,5 lira falan kazanacaktım. Daha doğrusu 5,5 dolar falan kazanacaktım. Ancak o dolar AdSense'e geçince nedense TL diye görünüyor. Ben onu anlamadım. Her neyse, şimdi size nasıl gelirinizi arttırabileceğinize dair bir iki tane taktik vereyim. O taktiklerde yaparsanız YouTube'dan kazandığınız gelir artar arkadaşlar.
Şimdi şöyle göstereyim size. Videolarınızı belki de her tarafta duymuşsunuzdur. Ancak videolarınızı 10 dakika üzeri tutmaya çalışın. Yani şimdi herkes söylemiştir. Zaten videolarınızı 10 dakika üzeri tuttuğunuz zaman YouTube'da daha fazla reklam alabilirsiniz. Daha fazla reklam aldığınızda da haliyle daha da fazla para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi benim o videom 3 dakikalık bir videoydu. O yüzden hani böyle oldu. Yani daha da fazla kazanabilmem için dediğim gibi 10 dakika üzeri bir video yapmam lazımdı. Ancak hani video zaten 3 dakikalık bir video olduğu için en fazla zaten 3 dakika bilemedim. Biraz daha boş yapsam 5 dakika olacaktı. Uzatmaya gerek yoktu. 3 dakikalık bir videodan kazandığımız 0,13 dolar. İkinci vereceğim taktik ise ise arkadaşlar, bu daha da önemli bir taktik. Videolarınızı paylaşabildiğiniz kadar her yerde paylaşın veya işte arkadaşlarınıza söyleyin, onlar fake hesap açsınlar. Bir kişi sanırsam en fazla 10 tane açabiliyordu. 5 tane arkadaşınız varsa ettiyse 50 hesap. Bir 10 tane saysanız 60. Aileden de 2 kişi açsa etti 80. 80 görüntüleme bank oldu zaten. Hepsi videoyu sonuna kadar izlese, yani reklamlarda atlamadan bu şekilde de gelirinizi bir tık daha yükseltebilirsiniz. Benim şu anda YouTube'dan kazandığım en fazla para 3 dolar falandı. O da zaten 2,5 dolar falan vergiye gitti, kaldı 0.50 falan. 0.50 ile artık ne olacaksa, hani ne yapacaksak 0,50 ile de onu da bıraktılar sağ olsunlar. Vereceğim üçüncü taktik ise arkadaşlar, vereceğim üçüncü taktikte çekiliş yapmanız olacaktır. Yapabiliyorsanız çekiliş yapmak olacaktır. Çekiliş yaparak hem videolarınızı ön plana çıkarırsınız hem de kanalınızı ön plana çıkarsınız ve videolarınız izlenmeye başlar. Çekiliş, ortak bir çekiliş yapabiliriz. Onun için bana Instagram'da ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşırsanız dediğim gibi farklı farklı çekilişlerde yaparız ortak şekilde. Her neyse, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ne kadar fazla paylaşırsanız, ne kadar fazla bize abone, takipçi gelirse, ne kadar fazla beğeni alırsak biz de ona göre çekiliş yapacağız. Bu videomuz da bu kadardı. Madem geldik 9 dakikaya, bari bekleyelim 10 dakika olsun. Videoyu burada kapatabilirsiniz. Buradan sonrası sessiz bir video olacaktır. Video bitmiştir.